Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2015 model Passat B8. B8 aracımıza ilk öncelikle özel beden koltuk kılıfı ve katlanır ayna uyguladık. İlk öncelikle aynalarımızı gösteriyorum. Aynalarımız kapandı. Aynı şekilde açma tuşuna bastığımız zaman aynalarımız da açılıyor. Ve aracımıza özel beden koltuk kılıflarını uyguladık arkadaşlar.
Suat abi geçen geldi ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kemik rengi koltuk kılıflarımız çizgisi çizgisine orijinal. Aynı şekilde kolçak yerimiz burada hazır. Airbag yerlerimiz burada arkadaşlar. Aynı şekilde
Yiyemiyor hayvan.
arka koltuklarımız da kolçak yerimiz burada. Komple aynı şekilde arkadaşlar. Aracın tüm koltuk fonksiyonları aktif. Arka, önde arka ceplerimiz burada arkadaşlar. Birlik Oto kalitesi de uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.